Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Gene sizlerin karşısına çok güzel bir soruyla geçtik arkadaşlar. Bakın bu sorudaki bilgiler net bilgidir. Tam böyle e, A Y T tarzı sorudur arkadaşlar. Net bilgi sorusudur. T Y T'de gelmez. Hani böyle yoruma açık bir soru değildir. Bunlar hep bilgi sorularıdır. O yüzden bu bilgileri çok çok iyi bilin derim abicim, tamam mı? Son derece önemli. Soruya geçmeden önce de A Y T kampımıza katılmak isteyen arkadaşlar varsa, bak bitki konusuna yeni geçeceğiz. Katılmak isteyen arkadaşlar varsa hiç vakit kaybetmeden bizlerle Instagram'dan e, irtibata geçebilir dedikten sonra sorumuzu okumaya başlıyoruz. Diyor ki K diyor denitrifikasyon bakterisiymiş. L olgun alyuvar hücresi, M de meristem doku hücresi. Şimdi meristem doku hücresinin bitkilerde büyümeyi sağlayan hücreler olduğunu biliyoruz. Bak bitkilerde büyümeyi sağlayan hücreler meristem hücreleridir. Şöyle bitkinin uç noktalarında bulunur, tamam mı? Apikal meristem şeklinde uç noktalarda bulunur ve bunlar özellikle primer meristem bitkinin yukarı, yukarı ve aşağıya doğru büyümesini sağlayanlardır. Sekonder meristem ise özellikle kambiyum dokuyu meydana getirir. Sekonder meristem ise bitkinin yana doğru, enine doğru büyümesini sağlayan meristem hücreleridir. Yani şunu bileceğiz. Ya arkadaş bu devamlı bitkinin büyümesini sağlayan hücreler yukarı aşağıya veya sağa sola o kadar çok enerjiye ihtiyacı var ki bu elemanın bunları yapabilmesi için mutlaka oksijenli solunum yapması gerekmektedir. Çünkü çok fazla A T P harcatacaktır. Tamam mı abicim? Bunun oksijenli solunum olduğunu bileceksin. Tamam mı? Bak bir. İkincisi şunu sakın unutma. Bak insana ait olgun alyuvar hücresi. Şimdi alyuvarlar ilk meydana geldiklerinde, kemik hücrelerinde ilk meydana geldiklerinde çekirdekleri var. Diğer organelleri, yapıları, cartları, curtları var. Ama alyuvarların görevlerinin oksijen taşımak olduğunu biliyorsunuz. Alyuvarlar daha fazla oksijen taşıyabilmek için ne yapıyorlar? İçeriğini yok ediyorlar. Çekirdeğini ve şu organellerini yok ediyorlar. Bak banko test sorusu. İçerisinde hiçbir şey kalmıyor abicim. Gördüğünüz üzere organel namına bir şey kalmıyor. Bu elemanlar gerekli olan enerjilerini laktik asit fermentasyonuyla sağlarlar. Banko test sorusudur. Bak mutlaka gelir. Laktik asit fermentasyonu alyuvar hücresi, unutma, unutma. Meristem hücresi direkt olarak dediğimiz gibi çok fazla enerjiye ihtiyacı var. Oksijenli solunum yapacak. E, oksijensiz solunum yapan da burada denitrifikasyon bakterileridir. Tamam mı? Denitrifikasyon bakterilerinin görevi de neydi abicim? Canlıda bulunan nitratı parçalayarak atmosfere e, nit, azot şeklinde çıkmasını sağlayan bakterilerdi. Madde döngüsünde son derece önemli yere sahip olan bakteri çeşitleriydi. Bunu da bileceğiz. Yani buna bakarsak denitrifikasyon yapan bakteri K bakterisi ne olacak abicim? iki olacak. K iki olacak. Hop şunlar gitti. K iki olacak. L dediği üç olacak. L üç, bak doğru cevap çıktı. Denizli olarak karşımıza çıktı. Çok çok kaliteli bir soru. İyi bir ezber sorusu, iyi bir bilgi sorusu. Lütfen ezberle ve kafaya at bakalım. Hadi bakayım. Bir başka soruda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.